Hepinize selamlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Benim adım Samet Özdemir. Clash of Clans 22. Hafta sonu yükseltmelerimize, başkent yükseltmelerimize hoş geldiniz arkadaşlar. Videomun açılışında yine söyleyeceğim arkadaşlar. Deprem bölgesinde Kahramanmaraş ve Hatay ve 10 ilimizdeki yaşanmış hüzünlü bir deprem olayından dolayı ölmüşlere Allah rahmet eylesin. Yaralılara Allah Şafi isminin suyu hürmetine şifa versin. Ve kalanlarına da Allah'ım sabır versin, ihsan eylesin inşallah. Diyerekten videomuza geçiş yapacağım arkadaşlar. Öncesinde sizlerle birlikte şöyle, yok nereye vereyim orayı, Yeşiltaş bolluğu mu var bizde? <laughs> Yeşiltaş bolluğu mu var diyerekten şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar kertenkelemizi 25 nereden çıktı? 5. leveline yolladık gitti arkadaşlar. Bu arada da yollamış olduk. O hayvanımızı da barınağına yatırmış olduk. Diyerekten direkt ilk Ertuğrul Gazi hesabımızda verelim arkadaşlar. Onun öncesinde şuraya da bir söyleyeyim hemen. Hemen söyleyeyim. Söylemezsem olmaz. Arkadaşlar şuraya basan arkadaşımız, kardeşimizi ismini biliyorum. O kendini biliyor. Lütfen ricamız daha fazla ilerletmesin başkent binasını. Çünkü diğer bölgelerimizde daha çok yükseltilecek malzeme olduğu için bu bölgelere yoğunlaşsak daha iyi olur bence. Yani bilmiyorum, siz katılır mısınız? Yani bu arkadaşımız yani çok başkent binasını, ana binasını yükseltme peşinde. <laughs> Nedense. Evet, burada yükseltmemiz az kalan bir yükseltmemiz var. Hemen şöyle bir şey yapalım. Buna bir öncelik verelim. Başka öncelik verilecek var mı? Bir bakalım hemen. Ama ufak bir bakalım. Bunu yükseltmişiz zaten. Bakayım. Şu yükseliyor herhalde. Şuna da bir öncelik ver. Benim bu mızrak atarlara <laughs> karşı bir sempatim var arkadaşlar. Bunu da öncelik veriyoruz. Şunu da bitirdikten sonra öncelik veririz. Şimdi daha fazla veremiyoruz. Arkadaşlar şimdi diğer hesabımıza geçiş yapıyoruz. Bu arada da hani kaç madalya aldığımızı göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle üstümü başımı düzelteyim.
Hüzünlü günlerdeyiz ama tek sizi eksik bırakmamak adına çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. 1154 başkent madalyası almışız. Yapan arkadaşlarımızın hepsine teşekkür ediyorum. Buradan tek tek. Bu sefer sayın liderim kendi hesabıyla birinci sırada. Çünkü ben kendim yaptığım için çok alamadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 18K'ya yakın 18.500K almışım. Olsun. Olsun. En azından klanımızın hayrına olacak şeyler yapalım da arkadaşlar. Gerisi boş. Burada da 23K'ya yakın, 23K, 24K'ya yakın bir altınımız var. Başkent altınımız. Neredeydik en son? Büyücü Vadisi. Balon Lögü'nde miydik? Evet. Büyücü Vadisi nereden çıktı ya? Balon Lögü'ndeyiz. Pardon, Büyücü Vadisi'ndeymişiz. Balon Lögü'nü neresinden çıktı? <laughs> Ben de kafam karıştı. <laughs> Arkadaşlar o kadar basılacak yer var ki siz düşünün yani. Sayın arkadaşlarımızın <laughs> yaptığı iş iştir yani. Arkadaşlar şurada öncelik verdiklerimizden birine direkt yükseltmesine verelim. Diğer hesabımızı da bitiririz büyük bir ihtimal. Arkadaşlar bu video birazcık geç gelecek. Pardon geç gelecek demişim. Yarın gelecek arkadaşlar. Bugün çünkü bugün günlerden ne? 13 Şubat Pazartesi, bu 14 Şubat Sevgililer Günü'nde gelecek arkadaşlar video. Diyerekten diğer videomuza geçiş yapıyoruz. Diğer videomuza nereden çıktı? Diğer hesabımıza geçiş yapıyoruz ya. Allah Allah, bugün de kafamız karıştı iyice. Tekrardan görmüş olduk kaç madalya aldığımızı. Saldırı yemişiz hesabımızda. Arkadaşlar düzenli olarak saldırıyoruz zaten. Sıkıntı yok. Burada da 20K'ya yakın, 21K'ya yakın altınımız var. Tekrardan Büyücü Vadisi'ne geçiyoruz. Büyücü Vadisi'ndeki şu bitecek. Hemen bitirelim ki arkadaşımız daha fazla ilerletmeden biraz da ilerletmiş olalım arkadaşlar. Şeyimizi, bölgelerimizi. Diyerekten diğer hesabımıza geçiş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, buradan hemen Sungurtekin hesabımıza geçiş yapalım. Aşağıya gittikçe zaten madalya sayımız azalacak herhalde. Altın sayımız pardon. Evet, burada da 19K'ya yakın altınımız var. 19, pardon 20K'ya. Direkt elim öyle bir alışmış ki direkt <laughs> şeye gidiyoruz arkadaşlar. Büyücü Vadisi'ne gidiyoruz. Şöyle bu şeyimizi de bitirdik. Orada ne gereği varsa artık Sayın Supercell'in işleri. Evet. Nerede vardı? Hemen şunu önceliğimizi veremiyoruz. Öncelik veremesek de yükseltiriz yani.
Değil mi? Doğru diyorsunuz diyerekten yorumlarda belirtiniz. Doğru diyorsun Samet abicim diye. Siz nasıl hesap edeceğinizi biliyorsunuz arkadaşlar. Benim söylememe gerek yok. <laughs> Evet diyerekten birazcık çok lafı uzatmadan arkadaşlar sizi sıkmamak adına zaten zor günlerden geçiyoruz. Bu arada 400 XP ve 2 eğitim iksiri ile 14 goblin görevini tamamlayıp bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Girmiş gitmiş girmiş gene gitmiş gene nereden girmiş gene bakmış olmuş. Lafı söyleyemedim, olmuş olduk, bakmış olduk daha doğrusu. Evet, Abdülhamit Han hesabımıza geçiş yapıyoruz. Orhan Gazi hesabımızı arkadaşlar şu duvarlara bitsin. İnşallah bir 11'e geçiş videosu yapacağım. Size sürprizim olsun. Size sözüm olsun, sürprizim olsun demişim. Zaten söyledim 11'e basacağımı. Direkten Büyücü Vadisi'ne geçiş yapıyoruz. Burada da 17K, 18K yakın bir altınımız var. Hemen yükseltelim gitsin. Mızrak atar, başka mızrak atar tarzı ağır savunmamız var mı? Bu yükseliyor muydu? Yok, yükselmiyormuş arkadaşlar. Şu yükseliyor mu top? Bu bölgemizden basmışken devam edelim arkadaşlar. Basmışken devam edelim. Hemen evimize dönüyoruz. Ve diğer hesabımıza geçiş yapıyoruz. Oh yeah. Diyerekten son hesabımız Orhan Gazi hesabımıza geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra videomuzun kapanışını yapacağız tabii ki. Bu hesabımızda da verdikten sonra arkadaşlar bu hesabımı inşallah geçiş yapacağız. Size sözüm olsun. Şöyle. Oh yeah. Burada 1000 küsür kaldı arkadaşlar. Bunu daha fazla yükseltebiliyoruz mu? Yok. Yükseltemiyormuşuz. Şurada bir tane daha top gördüm herhalde. Arkadaşlarımız yükselsin. Evet. Siz video içinde olmayacak. Onlara ben öncelik veririm. Video bittikten sonra. Evet. Büyücü Vadisi'nde bitirelim değil mi? Oradan yükseltmeye, çok yükseltme yaptık. Arkadaşlar bol bol yükseltelim. Ama ana bina hariç. Ana bina hariç hepsini, bütün bölgeleri yükseltebilirsiniz. Klandaki arkadaşlarıma sesleniyorum. Siz de klanıma gelmek istiyorsanız Discord adresimden bana ulaşabilirsiniz. Aşağıya açıklama kısmına Discord'da yazacağım arkadaşlar. Oradan bana DM atarak ulaşabilirsiniz. Bay bay.
Samet Özdemir. Unuttum unuttum, dur. Dur, kapanışı hemen yapmayalım. Dur. Arkadaşlar, Samet Özdemir Clash of Clans kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bir de İbrahim kardeşimin kanalına abone olursanız kardeş kanalıma sevinirim. Bye. Wow, video.